KOSgeb Yurt Dışı Pazar Destek Programı'nın amacı, uluslararası hedefler doğrultusunda küçük ve orta ölçekli işletmelerin uluslararası pazara açılmalarının ve ihracat kapasitelerinin geliştirilmesine yönelik hazırlayacakları projelerin desteklenmesidir. Program kapsamında desteklenecek proje süresi en az sekiz, en çok yirmi dört aydır. Verilecek desteğin üst limiti de üç yüz bin liradır. Verilecek destek oranının yüzde yetmişi geri ödemesiz, yüzde otuzu geri ödemelidir. Bu programdan işletmeler bir kez yararlanabilir. İşletmeler başvuru tarihi itibariyle yurt içi marka tescil belgesine sahip olmalıdır. Proje bütçesi son onaylı mali yıl net satış hasılatını aşamaz. İşletmenin son onaylı mali yılda ihracat yapmış olması gerekir. Ancak imalat sektöründe veya öncelikli teknoloji alanları tablosunda yer alan sektörlerde faaliyet gösteren işletmelerde bu şart aranmaz. Programdan yararlanabilmek için işletmelerin gerçek veya tüzel kişi statüsünde olması ve K B S'de kayıtlı ve aktif durumda olması, KOBİ bilgi beyannamesinin güncel olması, başvuru tarihi itibariyle son onaylı mali yılda bilanço esasına göre defter tutması ve başvuru tarihi itibariyle yurt içi marka tescil belgesine sahip olması gerekir. KOsgeb Yurt Dışı Pazar Destek Programı kapsamında desteklenecek proje giderleri, personel gideri, yazılım ve donanım giderleri, tanıtım giderleri, yurt dışı fuar ve seyahat giderleri, test, analiz ve belgelendirme giderleri, hizmet alımı giderleri desteklerini kapsar. Proje faaliyetlere uygun olarak en az iki gider kaleminden oluşmalıdır. Şimdi yurt dışı pazar destek programından faydalanabilmek için izlenmesi gereken adımları inceleyelim. Öncelikle KOSGEB tarafından desteklenen sektörlere yönelik N A C E kodları w w w nokta kosgeb nokta gov nokta t r adresinden incelenir. KOSGEB destekleri ve eğitimleri için başvurular E-Devlet üzerinden yapılır. Proje başvuru formuna yazılacak her bilgi değerlendirmeye esas teşkil edeceği için proje oluşturulmadan önce proje formunun tamamı gözden geçirilir. Her bir bölüme bölüm başındaki açıklamalara uygun olarak neler yazılacağı tasarlanır. Başvuruların kontrolü uygulama birimi tarafından yapılır. Kontrol tamamlandıktan sonra kurul başvuruyu değerlendirir. Değerlendirme sonucu KOBİ bilgi sisteminden işletmeye bildirilir. Başvuru reddedilirse işletme bir kereliğine uygulama birimine itiraz edebilir. Başvuru kabul edildiğinde taahhütname ile destek programı başlar. İşletme program kapsamındaki değişiklikler için en fazla iki kez revizyon talep edebilir.
Kurulda destekleme kararı alınan her proje, KOSGEB Yurt Dışı Pazar Destek Programı süresince izlenir. Kurul tarafından destek kararı verilmemiş giderler ve bu giderlerle ilişkilendirilmiş faaliyetler izlenmez. Tüm ödeme talepleri KOBİ bilgi sistemi üzerinden gerçekleştirilir. Ödeme belgelerinin tam olması durumunda yapılan harcamaların uygun bulunan kısımları işletme banka hesabına yatırılır. Daha detaylı bilgiye w w w nokta kosgeb nokta gov nokta t r adresinden ya da dört yüz kırk dört bir beş yüz altmış yedi numaralı KOSGEB Çağrı Merkezi'nden ulaşabilirsiniz. KOSGEB'le daha güçlü.